Aynen ben yani halbuki arkasındayım şu anda. Şey, hemen girdiğimiz tarafta.
Eve gittin mi? Tamam.
Ben de bilemedim.
Ters gidiyor.
Döndürün. Ters gidiyor. Başını.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Gerek komşuluk, gerek akrabalık, gerekse din kardeşliği noktasında hepimizin birbirimize hakkı, hukuku geçiyor. Rabbimizin kendisine ikram ettiği ömür sermayesini tamamlayarak dönüşü olmayan yola girmiş olan merhum beyefendi, siz sevenlerinden, tanıyanlarından bir hüsnü şehadet, helallik ve hayır dua bekler. Kendisini yakinen tanıyanları bilenler olarak hali hayatında kemali sıhhatindeyken Allah'a, Resulullah'a, Kitabullah'a inanmış, iman etmiş. İyi bir insan, iyi bir komşu, arkadaş, dost ve Müslüman olduğuna şahitlik eder misiniz? Cenab-ı Hak şehadetinizi kabul eylesin. O halde dünya ve ahirete taalluk eden insani, İslami, maddi, manevi tüm haklarınızı, özellikle var ise kul haklarınızı kendisine helal ediniz. Lütfen helal ediniz. Allah rızası için son kez helal ediniz. Cenab-ı Hak hepinizden hoşnut ve razı olsun. Siz Estaizu billah, bismillah, velhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Çok aziz ve kıymetli hazirun, öncelikle İslami ve insani son vazifelerinizi yapmak üzere ve Müslümanın Müslüman kardeşi üzerindeki haklarından biri olan İttiba'ül Cenaiz cenazesine iştirak etmek, katılmak kastı niyetiyle teşrif ederek gerek merhum değerli iş insanı Halit Yukay Beyefendi'yi bu son yolculuğunda gerek kederliydi aileyi bu zor gününde yalnız bırakmayarak kadir şinaslığınızı, vefanızı, dostluğunuzu gösterdiniz. Cenab-ı Hak hepinizden hoşnut ve razı olsun. Kıymetli hazirun, Rabbimizin irci'i emrine muhatap olmuş ahiret yolcusu merhum beyefendiye Cenab-ı Hak gani gani rahmet eylesin. Rabbim rahmetiyle, merhametiyle muamele eylesin. Çıkmış olduğu bu son yolculuğunu kendisi hakkında hayırlı ve kolay eylesin. Dünya hayatında çektiği sıkıntı, dert, hastalıklarını, günahlarına kefaret, iyi amellerini, salih amellerini kendisine enis ve yoldaş eylesin. Kıymetli hazirun, geride bırakmış olduğu kederdiydi ailesini.
Ricam olsa olur mu? Senden ricam şey yapacağım var ya, biraz olabildiğince geride dur, tamam mı? Eyvallah. Ben senin üstünden çekeceğim, haberin olsun.
Tamam. Sen.
Sen git, sen git.
Biraz, biraz arkaya gidelim. Biraz şöyle. Bu taraftan gelelim şöyle. Buradan da çıkalım.
Başsağlığı dilesin herkes. Ondan sonra tekrar
çıkışta buradan verelim.
Lütfen biraz geri çıkabilir misiniz? Cenazeye çok yaklaşmayalım. Lütfen. Lütfen biraz geri çıkabilir misiniz?
Değil mi? En azından ben sizi rahatsız etmeyeyim artık. Kusura bakmayın.
Ee, söylemek istediğiniz bir şey var mı? Çok yakın arkadaşınızdı.
Çok özür dilerim.
Kendisiyle en son görüşünüz.
Ben müsaade isteyebilir miyim? Teşekkür ederim. Yok sen değil.
Arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Siz gazeteci misiniz?